Evet, YKS'ye tam olarak 248 günümüz kaldı ve biz en kısa sürede tyt matematiği bitirip ayt matematiğe nasıl başlayabiliriz, gelin anlatıyorum. Hiç lafı falan uzatmayacağım arkadaşlar. Direkt ben videoya giriş yapıyorum. Zaten siz yapmanız gerekenleri biliyorsunuz. Söylememe gerek yok herhalde. Unutan arkadaşlar varsa da videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmasın. 40 günde tyt matematiği baştan sona bu programla beraber bitireceksiniz arkadaşlar. Dilerseniz sıfırdan başlayacaksınız. Dilerseniz de ben az çok bir şeyler biliyorum diyerekten de başlayabilirsiniz. Ama ben her iki türlü de anlatacağım.
Ayrıca programın fotoğrafını da açıklamalar kısmındaki WhatsApp kanalımızda paylaştık. Keza aynı şekilde WhatsApp kanalımızda sizlere ücretsiz programlar, ücretsiz ders notları paylaşıyoruz. Kimse kimsenin numarasını göremez arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla gelebilirsiniz. Ve kitap alım dönemindeyiz artık. Siz de kitap ihtiyaçlarınızı falan kitapişler.com üzerinden Berat 5 indirim koduyla yaparsanız piyasa fiyatının altından almış olursunuz. Malum kitap fiyatları zaten şu anda uçmuş durumda. Kitaplarınızı, denemelerinizi falan pahalıya almanızı istemem. Ekranda da zaten şu anda indirimi görüyorsunuz. Ciddi bir indirim yapıyor.
Şimdi ben programda kamplarının sürelerinin en kısa olan hocaları seçtim arkadaşlar. Yani burada böyle upuzun kamplar falan yok. Yani mesela burada İlyas Hoca'nın kampı var 60 saat. Soner Akıncı Hoca'nın var 66 saat. Mehmet Hoca'nın var ki şu kaynağı önereceğim arkadaşlar. Çünkü birçok arkadaşımız ben sıfırım, sıfırdan başlıyorum, nasıl temel atabilirim gibi sorular falan soruyorlar. Bu kaynak onun ilacı zaten, böyle reklam falan da yok bu arada. Onu da söylemiş olayım şimdiden. İşte Semel hocamız var. 56 saatlik kamp süresi var. Matematiğin güler yüzü var 22 saat. Emre Hoca var 50 saat. Bu tahmini ama daha kamp süresi bitmemiş. Hatta İlyas Hoca'nın da tahmini. Onun da kampı devam etmekte. Burada zaten hocalarımızın kamplarını görüyorsunuz. İlyas Hoca'nın kampı, Soner Akıncı hocamızın kampı, Mehmet Hoca'nın kampı, SML Hoca'nın kampı, Matematiğin Güler Yüz hocamızın kampı ve Emre hocamızın kampı. Şimdi kardeşim sen diyelim ki tyt matematikte sıfırsın. Yani toplasan taş çatlasa 4-5 net falan yapıyorsun. Sen nasıl ilerleyeceksin? Gel hemen sana anlatıyorum. Bak, Mehmet Hoca'nın kampına giriyorsun, tamam mı? Sıfırdan aktif matematik kampına. Bir de gidiyorsun şu kaynağı alıyorsun. Bak, reklam işbirliği falan hiçbir şekilde yok arkadaşlar. Yani onu söylemiş olayım. Aktif matematiği alıyorsun. Bu kaynak 20 günde bitecek arkadaşım. Bu aslında ayt de. Siz bunun TYT'sini alacaksınız arkadaşlar. Ben de ayt olduğu için ayt gösteriyorum ama siz bunun TYT'sini alacaksınız. Bak, bu kampla beraber bu kaynağı baştan sona bitiriyorsunuz. Bak, 20 günde tyt matematikte temel atıyorsun aslanlar gibi. Yok ben temel atamam işte efendime söyleyeyim benim direktmen ana kamplarla başlamam falan gerekiyor diyorsan bak kardeşim bu toplara girme. Bundan 3-4 ay sonra falan sen en baştan konu çalışması yapmak zorunda kalırsın. Gel 20 gün zamanını ver. Buradan temelini at. İşte bunun tyt matematik kitabını alacaksın, aktif matematik. Zaten şu anda fotoğrafını görüyorsundur. Bu kampla beraber o kaynağı eş zamanlı olarak yürüteceksin. Sadece 20 günde tüm tyt matematiğin temelini atacaksın ki bu senin ayt matematikte de işine yarayacak. Yani sen sadece bu kampla bile arkadaşım sıfırdan en kötü ihtimalle 7-8 nete geleceksin. Sonrasında bir ana kampa geç. İşte bıyıklı matematiğindir, Mert Hoca'nındır, Eyüp Hoca'nındır. Bu yolu izle. Bak pişman olursun, bunu en başta söylüyorum. Güzel bir temel olmadan hiçbir şeyi inşa edemezsin. Bak bunu yap mutlaka. Şimdi biz programı kaç günde bitireceğiz? 40 günde bitireceğiz. Yani baştan sona tyt matematiği 40 günde bitirmiş olacağız. 40 gün boyunca günlük 3,5 saat çalışıyoruz. Bu da ne yapıyor kardeşim? 140 saat yapıyor. Sen buradan dilediğin hocayı seç. Yani zaten sıfırsan nasıl ilerlemen gerektiğinden bahsettim. Buradan Mehmet Hoca'nın kampını açıyorsun sıfırdan matematik.
Aktif Matematiğin de tyt Matematik kitabını alıyorsun. Eş zamanlı olarak 20 günde bu kaynağı bitiriyorsun. Ardından ana bir kampa geçiyorsun ama sen de ona aynı şekilde 40 gün vereceksin. Ha sen diyelim ki sıfır değilsin, hemen o tarafa geçelim. Sen sıfır değilsen kardeşim bak buradan İlyas Hoca'yı seçebilirsin. Soner Akıncı'yı seçebilirsin. Matematiğin güler yüzüne bence gerek yok. Emre Hoca'yı seçebilirsin. Emre Hoca Matmos. Yani bunlar kaliteli hocalardır. Ha sen illa bana 1-2 hoca cidden öner dersen de ben buradan Soner Akıncı ve İlyas Güneş'i öneririm. Tabii ki de Emre Hoca da güzel ama benim favori ikilim bu iki hocadır arkadaşlar. İkisinden birini tercih edebilirsiniz. En baba en uzun kamp burada kimin? Soner Akıncı hocamızın değil mi? 140 saat çalışmıştık. 66 saati çıkaralım, ne yaptı kardeşim? 74 saat yaptı. Sen 74 saatte bir soru bankasını baştan sona çok rahat bir şekilde bitirebilirsin. İşte bu atıyorum orta seviyesen hız ve renk olabilir, orijinal olabilir. Yani sen bu kaynakları baştan sona 74 saatte bitirebilirsin. Bir kaynaktan bahsediyorum tabii ki. Bu arada bu süreler değişebilir. Yani 74 saatte bitmez, 100 saatte biter. Bu kişiden kişiye değişir. Ortalama süreleri veriyorum ben tabii ki. Yani 40 günde günlük 3,5 saatlik bir çalışmayla sen sıfır değilsin. Ortalama bir seviyedesin, tamam mı? Diyelim ki 10 net falan yapıyorsun. 40 günde tyt matematik bu şekilde turlayabilirsin. Sıfırsan zaten sana verdiğim yolu kullanacaksın. Gideceksin buradan sıfırdan matematik kampını izleyeceksin. Aktif matematiğin tyt matematik kitabını da aynı şekilde bitireceksin. Sonra işte ana bir kampa geçeceksin. Bu hocalar olabilir. Bak bu hocaları kullanabilirsin ardından. Bu hocalarla beraber bana kalırsa ya hız ve renki kullan ya orijinali kullan. Buraya yazmamışım, bilgi sarmalı kullanabilirsin. Artık orta seviyeye geçmeye başlayabilirsin sen temelini attıktan sonra. Zaten sıfır değilsen bahsettim kardeşim. Sen direktmen buradan İlyas Hoca ve Soner Akıncı'dan birini seç. Hemen kardeşim hız ve rengi alabilirsin, orijinal alabilirsin. İstediğin kaynakla beraber ilerleyebilirsin. Yani sıfır olan için de aynı şekilde bir program önerdim. Sıfır olmayan için de aynı şekilde önerdim. Yani iki türlü de arkadaşlar 40 günde tyt matematiği baştan sona bir kere yani bir tur atmış olacaksınız. Yani tabii ki buna günlük 3,5 saat falan vermeniz gerekiyor ki verin arkadaşlar. Yani siz direktmen hızlı bir şekilde ayt matematiğe ben başlayacağım diyorsanız sıfır olan da verecek bu 3,5 saati. Yok ben az çok bir şeyler biliyorum adam diyen adam da aynı şekilde bu 3,5 saati verecek. Sen gideceksin temelini atacaksın eğer sıfırsan. Sen bir şeyler biliyorsan da aynı şekilde buradan istediğin hocayı seç. Al hız ve rengi veya orijinali veya bilgi sarmalı, yoluna bak kardeşim. Zaten bak ben burada süreleri verdim. Yani bilgi sarmalı alsan da orijinal alsan da yine 74 saatte bilemedin 100 saatte falan o kaynak bitecek. Yani çok fazla bir fark yok. En kötü ihtimalle bu şablona göre kendine has bir program oluştur, ona göre ilerle. Ama aynı şekilde yine 40 gün falan olsun. Ha sen dersen ki ben çok detaylı kamplarla ilerlemek istiyorum. Gidersin o zaman Bıyıklı Matematiği izlersin, Mert Hoca'yı izlersin, Eyüp Hoca'yı izlersin. Bu hocalarla da ilerleyebilirsin. Ama sen diyorsan ki yok kardeşim ben bir şekilde hızlı bir şekilde TYT Mat'ta turumu atacağım, hemen AYT'ye başlayacağım diyorsan bu hocaları kullanacaksın. Aha da süreleri burada. Aha da kaynaklara vereceğin süreler de aynı şekilde burada.
Benim söyleyeceklerim bu kadar. Eğer bir sorunuz olursa zaten yorumlarda sorun arkadaşlar. Mutlaka dönüş yaparım. Kitap ihtiyaçlarınızda falan bahsettiğim gibi arkadaşlar ekrandaki indirim koduyla yaparsanız baya baya uygun alırsınız. Ayrıca kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.